Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Tayvan lideri Tsai Ing-wen, sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada Hualien'de yaşanan depremin ardından bölgeye yardıma koşan Türk drone ekibine özel olarak teşekkür etti. Tayvan'ın Hualien kentinde meydana gelen yedi dörtlük depremin ardından Türkiye'den gelen yardım ekibi, özel yapım insansız hava araçlarıyla arama ve kurtarma çalışmalarına destek sağlıyor. Tayvan Ajansı S N A'nın haberine göre, yedi kişiden oluşan Türk ekibi, yanlarında havadan termal görüntüleme yapabilen drone ekipmanlarıyla dün adaya ulaştı. Tayvan İçişleri Bakanı Lin Yuchang, Türk ekibin uzmanlığından yararlanarak arama ve kurtarma çalışmalarının etkin şekilde sürdürülebilmesi için kritik önemdeki havadan çekilen görüntüleri elde etmeyi umduklarını belirtti. Ekip, bugün depremin vurduğu Hualien'in kuzeyindeki Taroko Vadisi'ne hareket ederek kurtarma çalışmalarına katıldı. Tayvan'ın ulusal drone ekibi lideri Luo Chengfang, ekibin sekiz nolu bölge karayolunun yüz altmış yedinci ile yüz seksen beşinci kilometreleri arasında drone çekimleri yaparak Tayvanlı ekiplere destek olduğunu kaydetti. Tayvan Ulusal İtfaiye Ajansı Arama ve Kurtarma Direktörü Chen Yifeng de ekibin, Taroko Ulusal Parkı'nın ziyaretçi merkezinde dronlarını uçurduğunu ve Şakadang yürüyüş yolundaki arama kurtarma çalışmalarına odaklandığını aktardı. Tayvan lideri Tsai Ing-wen, Facebook'ta paylaştığı mesajda, depremin ardından çok sayıda ülkenin ve uluslararası kuruluşun taziye ve destek mesajlarını ilettiğini ifade ederek, kurtarma çalışmalarına destek veren Türk ekibe özel olarak teşekkür etti. Türkiye'nin bin dokuz yüz doksan dokuzda Tayvan'da meydana gelen yedi virgül yedi büyüklüğündeki depremin ardından adaya yardım için ulaşan ilk ülke olduğunu, Tayvan'ın da geçen yıl Türkiye'de yaşanan depremlerin ardından kurtarma ekiplerini Türkiye'ye yolladığını hatırlatan Tsai, şunları kaydetti: "Uluslararası destek için ekibe içtenlikle teşekkür ediyorum. Bu iyilik halkasının yayılacağına ve Tayvan'ın afet sonrası çabalarına güç katacağına inanıyorum." Türk ekip, şu ana dek kurtarma çalışmalarına doğrudan destek veren ilk yardım ekibi oldu.